İsmim Özgen Toru, Mobil Oto Servis'in kurucusuyum. 2 yıldır otomotiv sektörünü daha iyi hale getirmek için çalışıyoruz.
Bu mobil otoservis projemiz de buradan kazandığımız tecrübeler doğrultusunda oluştu. Mobil otoservis adından da anlaşıldığı üzere araçların bakımlarını, mekanik işlemlerini araç sahibinin istediği yerde, bulunduğu adreste gelip gözünün önünde şeffaf bir şekilde en kaliteli parçalarla çok uygun fiyatlara yapan mobil bir otoservis ağı. Hizmet almak için www.mobilotoservis.com adresine girmek ve aracınızı seçmeniz yeterli. Şu an için bütün İstanbul'a hizmet verebiliyoruz. Sizin aracınızı park etmekten çekinmeyeceğiniz her yer bizim için birer otoservis noktası. Arkadaşlarımız sizi ilk karşıladığı zaman size yapılacak tüm işlemleri detaylıca anlatıyorlar. Araçta dokunacakları her yere özel koruma kılıflarıyla kapatıyorlar. Araç sahiplerinin aklında periyodik bakımların kapının önünde nasıl yapılacağı ile ilgili tereddütler olabiliyor. Çok kolay. Aracınız timsah bir kriko ile yerden 30-40 santim kadar kaldırılıyor. Aşağıdaki tapadan aracınızın yağı boşaltılıyor. Tüm filtreler motorda bulunduğu yerden çıkartılıp değiştiriliyor. Taşınabilir arıza tespit cihazlarıyla aracınızın tüm kontrolleri eksiksiz şekilde yapılıyor. Bakım hizmeti almanız kolay hale geliyor. Bizi en çok gururlandıran şey işlem sonrasında müşterilerimizden aldığımız geri bildirimler oluyor. Onları memnun etmek, onların bu problemine bu oranda çözüm sunabilmek gerçekten bizi çok memnun ediyor. Aracınızın bakıma ihtiyacı varsa, güvenilir ve kaliteli bir hizmet almak istiyorsanız ve buna ayıracak da vaktiniz yoksa, Mobil Oto Servis tüm bakım hizmetlerini evinizin konforunda, uygun fiyatlarla ve garantiyle size sunmaktadır.